Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Öncelikle 1000 aboneye çok az, 20 abone falan kaldı. Destek olanlara buradan teşekkür etmek istiyorum. 1000 aboneye özel videomuzu yakında yüklemek istiyoruz. Desteklerinizle beraber arkadaşlar. Biliyorsunuz, daha önceden takip edenler bilir. 1000 aboneye özel videomuz hazırlanıyor. Az bir şey kaldı zaten. 20 abone falan kaldı. Takipte kalın. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Yine güzel, faydalı bir video arkadaşlar. Lütfen bir şey anlamadım, işte sen zamanımızı çaldın falan fıstık, yani negatif yorumda bulunacaklar videomu izlemesinler. Yani şimdiden kapatabilirler. Merakı olan, izlemek isteyen varsa otursun izlesin. Yok şu şöyleydi, yok bu böyleydi falan fıstık. Lütfen kapatsın o tip arkadaşlar, videomu izlemesinler. İzlemek isteyen varsa buyursun, videomu izlesinler. Hem sohbet edeceğiz hem de faydalı bir video yapmaya çalışacağım bugün size. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu demire su vermek. Yani demire su vermek nasıl diyeyim size, anlayanlar anlamıştır zaten. Demire su vermek, demiri sertleştirmek, yani çelik veya çeliğe yakın bir hale getirmek bugünkü videomuzun konusu. Bunu nasıl yapacağız onu göstereceğim kısa bir şekilde. Şu anda anlatıyorum arkadaşlar. Birazdan uygulamaya geçeceğim. Uygulamaya geçeceğim zaman konuşmayacağım arkadaşlar. Siz sadece yaptığım işleme bakarsınız. Ne yaptığımı anlamaya çalışırsınız. Anlayan zaten anlıyordur. Şimdi demire su vermek neden yapılır veya demiri neden sertleştirmek isteriz arkadaşlar? Demir arkadaşlar çeliğe göre yumuşak bir malzemedir. Mesela önümüzde şimdi bir tane ufak lokma seti var. Bu kalitesiz bir set arkadaşlar. Yani dandik, adi, kalitesiz bir set diyebiliriz buna. Şimdi arkadaşlar bunun konumuzla ne alakası var onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar hepinizin başına gelmiştir. Bu ucuz kalitesiz setlerin malzemesi bildiğiniz ucuz demirden yapılıyor. Yani çelik bile diyemeyiz. Onun için kullandığınız zaman arkadaşlar kısa sürede bu uçlar bozuluyor. Mesela şuradan bir tane uç çıkarayım. Hemen. Bir tane bit uç çıkarayım şöyle. Evet. Çıkardım. Bir tane de yıldız uç çıkarayım. Evet, çıkardım.
Şimdi arkadaşlar ucu görüyorsunuz değil mi? Birisi yıldız, birisi düz uç. Bu malzeme yumuşak. Bu malzeme kısa sürede deforme oluyor. Şuraları arkadaşlar bozulma yapıyor. Yıldız vidaları sıkarken. Bunun da ucu bozulma yapıyor. Hatta eğriliyor. O kadar kalitesiz. Geçen gün lokma setinde de başımıza geldi. Mesela şu gördüğünüz lokma arkadaşlar, sıkalım dedik. Komple içinde cıvata döndü arkadaşlar. Yani şunun içini bozdu. Biz de arkadaşlar tornada o bozuk kısmı şu kadardı. Şöyle kestik. Bir yarım santim kestik. Alttan temiz sağlam bölüm gelene kadar şöyle bir yarım santimini bunu kestik. Arkadaşlar bu da yumuşak bir malzeme. Yani bundan birazcık güç verdiğiniz zaman buraları hemen bozulma yapıyor ve yalama oluyor. Şimdi su verme burada devreye giriyor. Yani yumuşak böyle kalitesiz malzemelerin ömrünü uzatmak için kullanacağız. Mesela bu da bildiğimiz bir demir arkadaşlar. Görüyorsunuz eğrilmiş. Yani mukavemeti o kadar iyi olmayan bir malzeme. Bu tip malzemelere de su verebilirsiniz. Suyu verdiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Demire su verdiğimiz zaman. Yani işte bu demire mesela bu demire su verdiğimiz zaman ne oluyor? Arkadaşlar birincisi bunların ömrü uzuyor. Bunların ömrü uzuyor. Yani atıyorum 1000 tane vida sıkacağınız yere, 1000 tane vida sıktıktan sonra bu deforme olacağı yere su verirsek 2000 tane vida sıkabilirsiniz. Yani ömrü uzar. Deforme olması daha zorlaşır. Sertleşir bu. Çelik olması da çeliğe yakın bir vaziyete gelir arkadaşlar. Ve almış olduğunuz ucuz sistemleri bu şekilde kullanabileceğiniz bir sistem haline getirebilirsiniz. Mesela bunun gerçek çelik versiyonları bu tip setlerin bunun 10 misli hatta 20 misline kadar fiyatı var. Bu çok ucuz bir set, yani gerçekten ucuz. Ucuzluğu da oradan kaynaklanıyor. Yani adamlar kalitesiz malzeme kullanmış. Yani bildiğiniz demir diyebiliriz yani şu malzemeleri arkadaşlar. Mesela bunun lokma seti de o şekilde. Şöyle hemen çıkaralım bir tane. Evet, 13 lokma aldım mesela. Bildiğiniz demir arkadaşlar, üzerine nikelaj kaplamışlar. Görüyorsunuz. Çelik süsü vermişler. Halbuki alakası yok. Yani birkaç sıkımdan sonra emin olun bu da deforme olacaktır. Neyse arkadaşlar, şimdi demire su verme olayını bit uçlara, lokma, ucuz lokma takımının lokmalarına, tornavidalara, işte yıldız tornavidalarına, kullanacağınız bazı demirlere, Yıldız uçlara, bits uçlara, tork uçlara, böyle kalitesiz demir tipi uçlara su verme olayını göstereceğim. Şimdi artık videoya ara veriyorum. İkinci bölümünü atlayacağım çünkü arkadaşlar. Orada konuşmayacağım. Sadece uygulamaya geçeceğim. Siz de beni izlersiniz. Abone olan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar 1000 video, 1000 abone özel videomu takip edin, kaçırmayın. Abone olun, zil sesini butonuna tıklayın. Hepinize teşekkürler. Hemen uygulamaya geçiyorum arkadaşlar. Orada konuşmayacağım için şimdiden size veda ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Evet, uygulamaya geçiyoruz ikinci kısma. Evet, uygulamada görüşelim. Şöyle şuradan alıver bir görüntü. Şöyle. Şimdi şöyle biraz yaklaşalım. Şuraya yaklaş biraz. Şuraya yaklaş. Yaklaş yaklaş. Tamam. Tamam, çok değil. Çok değil. Şu kamerayı şöyle alalım. Şuraya alalım kamerayı. Tamam. Fazla da yaklaştırma hemen. Sallamayın. Bir 600-700 derece, belki de 800 dereceye ulaşıyor hemen hemen.
Evet, hazır ol. Şimdi su vereceğim. Yağın içine alalım kamerayla. Çaprazdan. Çaprazdan. Heh, fazla yaklaştırma. Çok güzel. Harika. İzle beni. Olay bu. Biraz uzak dur. Duman içine gelmesin. Tamam, uzak dur. Uzak dur. Evet arkadaşlar. Fazla yaklaştırma. Duman şey yapmasın. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi katranla biz su verme dediğimiz bu. Arkadaşlar bu şu anda çelik oldu. Hemen hemen. Güzel bir su verme işlemi dediğimiz, yani demiri çelik haline getirdik. Şöyle biraz yakından alabilirsin. Şöyle gazetenin üzerine koyalım, yağı süzülsün. Arkadaşlar olay bu. Hepsini sırayla bits uçları da şöyle bits uçları da göstereyim ben. Bits uçlar arkadaşlar. Bits uçları da tek tek yapacak. Aynı sistem bu şekilde arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde anlamaya yapmasın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.